Jeffrey okuldan gelir ve okulda ona ödev verilmiştir ancak o ödevini oyunlarla ve sosyal medyada kaydırmakla geçiştirir ve ta ki uyku vakti gelene kadar bir türlü yapmaz. Ve ödevini mecburen yapması gerekir çünkü yarına yetiştirmesi gerekiyordur. O yüzden uykusundan kısarak ödevini yapar. Adonis. Adonis ise daha okulda ona ödev verilmeden o sabahından verilmemiş olan ödevi yapıyordur. Ödevlerini yaptıktan sonra ve sorumluluklarını yerine getirdikten sonra günün geri kalanını rahat bir şekilde kendisine ayırabiliyor. Neden hep genellikle en önemli işlerimizi yapmamız gerekirken beynimiz bir taraftan bize hem o işi yapmamamız gerektiğini, o işten kaçınmamız gerektiğini söyler ama beynimizin bir tarafı da bize der ki odaklanmalısın. O işi düzgün bir şekilde yapmalı ve olabildiğince en hızlı ve en verimli şekilde bitirmelisin. Bu iki taraf arasında her zaman bir <laughs> kavga var, her zaman bir tartışma var. Bu olayı çok yaşıyorsundur muhtemelen çünkü ben çok fazla yaşıyorum. Özellikle bir video çekeceksem, kitap okuma aktivitesi yapacaksam, önemli işlerden bahsediyorum yani. Neden tam olarak bu en önemli yapmamız gereken işleri hep erteliyoruz? Bu videoda onu seninle konuşuyor olacağım. Öncelikle yapabileceğin ilk şeyle başlayalım. Bizi tam olarak önemli işlerimizi yapmaktan alıkoyan şey nedir? Genellikle plansızlık ve etrafımızda bulunan dikkat dağıtıcılar. Bunu zaten hal-, halihazırda biliyorsun. Evet, biliyorum. Ama hala bunu bilmemize rağmen bile yapmıyoruz. Peki neden? Bu genellikle başlangıçta plansızlık. Eğer ben video çekeceksem mesela şimdi genellikle video konularından video konusuna atladığım için ne yazı yazabiliyorum ne de fikirlerimi bir kağıda dökebiliyorum. Ya da temiz bir şekilde tek bir video üzerine düşünemiyorum. Bu aynı şekilde senin için de oluyordur. Bir spor yapacaksın diyelim ki veya bir ödevin olacaktır. Bir anda böyle araştırmalara giriyorsun. Gereksiz araştırmalara ya da benim gibi mesela giriyorsun YouTube'a <laughs> bir video hakkında fikir almak istiyorsun, bir araştırma yapacağım diyorsun ama hazır değilim kafasıyla girip böyle bir iki saatlik böyle gereksiz araştırmalara, üç saatlik, dört saatlik hatta araştırmalara veya gereksiz ortalıkta verimli olduğunu düşündüğün aktivitelere girişmeye başlıyorsun bu sefer. Etrafını toplamak, masanı toplamak ya da gidip birazcık da böyle mutfakta bir şeyleri toparlamak falan ve gereksiz verimli olduğunu düşündüğün saçma şeyleri yapıyorsun. Ve bunun sıralaması genellikle hep şöyledir aslında. İş, birinci olarak iş, sıkılma durumu, ondan sonra verimli olduğunu zannettiğin ama aslında planında olmayan işler ve en sonunda oradan da hemen atladığın yerde genellikle ya sosyal medya oluyor ya da gereksiz yere oyun tüketmeye başlıyorsun ya da ortalıkta sana dopamin verebilecek herhangi bir aktivite varsa ona yöneliyorsun. Bu döngü hep böyle gider. Asıl işten kaçınmaya çalışırsın. Asıl işten kaçındın diyelim ki bu sefer sıkılma durumundasın. Oturuyorsun böyle boş boş. Diyelim ben bilgisayarımı kapattım. Video yapmıyorum şimdi. Ne oluyor bu sefer de? Etrafta telefon var. Ne yapıyorum o zaman da? Giriyorum sosyal medyaya. Telefonumda YouTube var. Onu da bu arada şimdi sildim. <laughs> Artık o kadar gereksiz yere fazla tüketmekten gerçekten gına geldi. E peki diyelim ki onu yapmadım başlangıçta. Ondan önce aslında o dördüncü aşama oluyor. Gidiyorum ne yapıyorum? Ya spor yapıyorum ya da videomla alakalı olmayan ama başka video konularına fikir olabilecek videolara girmeye başlıyorum. Ondan sonrasında o da zaten genellikle yine YouTube'a girip oradan araştırma yapmaya başlıyorum. Verimli olduğunu düşündüğüm şeyleri yapmaya başlıyorum ve bir anda kendimi shortslarda buluyorum. Bu dün Döngü hep durmadan kendisini tekrarlayıp tekrarlayıp duruyor. O yüzden ne yapabilirsin tamamıyla? Ben şunu buldum ki ve şunu gördüm. Daha önceden de işi, işime yarıyordu ve şu anda da işime yarıyor. Tek yapabileceğin şey bir, meditasyon yapmak. İki, meditasyon yapmıyorsan bile iş sıkılma durumu. İş sıkılma durumu. Ya da uyku vaktim geldi. Uyuyacaksın. Gerçekten başka hiçbir şeyin olmaması gerekiyor. Eğer bir işin yapılmasının bitmesini istiyorsan ve genellikle ne oluyor biliyor musun? İşle başlıyorsun, işi yapmıyorsun. Bu sefer sıkılma durumuna geçiyorsun. Sıkılma durumunda da çok sıkıldığından dolayı, rahatsızlık verdiğinden dolayı sana gidiyorsun, verimli olduğunu düşündüğün şeyler yapıyorsun. Verimli olduğunu düşündüğün şeyleri yapmakta ne oluyor aslında biliyor musun? Beynin sana diyor ki tamam bir şekilde günümüzü kaybet, kaybetmeyelim. Kaybetme korkusundan dolayı bari o önemli işi yapmıyoruz. En azından günü kaybetmemek adına gidelim mutfağı düzenleyelim. Gidelim odamızı düzenleyelim. Gidelim şunu yapalım. Gidelim spor yapalım. Gidelim başka bir iş vardı onu yapalım falan filan diye. Bu genellikle verimli olduğunu düşündüğümüz planımızda olmayan işleri yapmamızın tek sebebi aslında beynimizin verimsiz bir gün geçirmekten korkuyor oluşumuz. Bir günü kaybetmekten korktuğumuzdan dolayı gerçekleşiyor bu. Ama onun yerine sen ve ben şunu yaparsak çok daha kolay işlerimizi bitirebiliriz. O da nasıl? Mesela sana beynin diyor ki ya ben şu anda video çekecek halde değilim, kitap oku- okuyacak halde değilim, spor yapacak halde değilim, bunu yapmak istemiyorum doğrusu. Uykumu almamış olabilirim veya canım gerçekten hiç istemiyor olabilir, tamam hiç sıkıntı yok. O zaman oturalım boş boş, meditasyon yapalım ama etrafımızda hiçbir şey olmayacak. Bizim dikkatimizi dağıtacak veya verimli olduğunu düşündüğümüz işleri yapmamızda bile kendimize fırsat tanımayacağız. Ve beynimiz bir süre sonra bunu diyecek. Ya tamam da bizim bir şey yapmamız gerekiyor. Sonuçta bu günü kaybedeceğiz. Tamam. Eğer günün kayıp olmasını istemiyorsan beynine senin kendin şunu demen gerekiyor zaten. Kayıp olmasını istemiyorsan eğer ya o işi yapacağız ya da bugünü kaybedeceğiz. Ama şu, ol, şu olmazsa veya biz bu günü kaybedersek veya verimli geçirmezsek falan filan şu olacak çok çok çok. Tamam, sıkıntı yok. Eğer biz bugün günümüzü bu şekilde kaybetmezsek genellikle de yıllarımız bu şekilde yok olup gidiyor. Nasıl mı? Durmadan verimli olduğunu düşündüğümüz işlere kayarak. Zaten verimli olduğunu düşündüğümüz işleri yaptıktan sonra da gidip dopamin verebilecek, bize dopamin verebilecek bir işe kayıyoruz oradan da. Çünkü verimli olduğunu düşündüğümüz işler genellikle bize yeterli dopamini vermiyor. O yüzden gidip normal işlerimizi yaptıktan sonra gidiyoruz sosyal medyada kaydırıyoruz ya da oyun oynuyoruz ki biz günlük dopamin ihtiyacımızı karşılıyor. Çünkü o zor işte alacağımız dopamin genel, genellikle azdır. Sırf bu yüzden bu işten kaçınıyoruz. Çünkü ödül bize daha sonradan gelecek. Çünkü o işi yaparken başlangıçta acı çekeceğiz. Ve beyin olabildiğince bizi konfor alanında tutmaya çalışan bir mekanizma olduğundan dolayı bizi sıkılma durumundan değil de daha çok verimli olduğunu düşündüğü ve daha sonra da dopamin kaynaklarına yöneliyor. O yüzden işlerin artık daha hızlı bitmesini istiyorsan artık sıkılma durumunu kabullen. Boş boş ortada durmayı kabullen. Ya sıkılma durumunu seç ya da iş yapmayı. Gerçekten önemli olan o işini yapmak. Ve gün içerisinde gerçekten senin yapman gereken önemli bir iş vardır illa ki. Bana ha bugünü yapacak önemli bir işim yok falan deme. Yok mu? O zaman Kendine bir iş üret. Ortada aylak aylak gezmeye ne gerek var? Çünkü eğer aylak aylak geziyorsan, önemli yapacak bir işin yoksa muhtemelen oradan gidip ya oyun oynuyorsundur ya da sosyal medyada geziniyorsundur. Çünkü ben geçmişimden hatırlıyorum ve şu anda da hatta öyle. Şu an en önemli işlerimden birisi video çekmek. Ama bunu hala da erteleyebiliyorum en son saate kadar artık. O yüzden bunun olmasını istemiyorsak artık sıkılma durumunu kabullenmemiz gerekiyor. Ya sıkılma durumu ya iş ya da artık çok uykun geldiğinde uyuyacaksın. Başka hiçbir şey yapmamalısın. Evet, bugünlük bu kadar. Eğer bu videonun sana bir şey kattığını düşünüyorsan bu videoyu paylaş, like at ve abone ol. Özellikle de Discord sunucuma şuradan katılabilirsin. Ve her zaman olduğu gibi kendini geliştirmeye devam et ve yarın görüşürüz.